Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru O noktasından birbirlerine eklenmiş yaylardan hafif K yayında oluşturulan atma ağır olan L yayına iletildiğinde atmanın hızı, genliği ve genişliği için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. İnce yaydan kalın yaya bir atma gönderiyoruz arkadaşlar. Bu atmanın iletileniyle gelen arasında bir kıyas yapılıyor. Şimdi bir hızı. Hıza baktığımızda arkadaşlar incede hız daha fazla, kalında hız daha az oluyor. O halde burada hızı azalmış olacak. R genlik. Genlik enerjiye bağlı bir büyüklüktür. Atmamızın O noktasına geldikten sonra bir iletilen bir de yansıyan olmak üzere ikiye ayrılıyor ve enerjisi iletildiğinde azalıyor. O halde genliği azalacak. R'de azalma gerçekleşir. Yine arkadaşlar X'e baktığımızda X genişliktir. Dalga boyuyla alakalı bir büyüklüktür. Ondan dolayı V eşittir lambda çarpı F ifademizde e, kaynağın oluşturduğu dalganın frekansı atma bir ortamdan başka bir ortama geçtiğinde değişmez. Yani frekans sabit. Frekans sabit olduğu için ince yaydan kalın yaya geçtiğinde hızı azaldığından dolayı dalga boyunda da azalma gerçekleşecek. Dalga boyu azalırsa da genişliği azalmış olacak. O halde X de azalır dediğimizde hepsini sağlayan A seçeneğimiz doğru cevap olmalı. Sabit K ve serbest L noktaları arasında gerilmiş türdeş yayda oluşturulan X ve Y atmalarının T sıfır anındaki konumları şekildeki gibidir. Atmalar T sürede bir bölme ilerlediğine göre atmaların beş T anındaki görünümü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar T sürede bir bölme ilerliyorsa beş T'de beş bölme ilerleyecek. O zaman hareket yönlerini zaten vermiş. Ben T sürede bu noktaya taşıdığımda sabit uç olduğu için baş yukarı atma baş aşağı dönecek. iki T de burada, üç T de burada, dört T de burada, beş T de tam Y atmasının altında olmuş olacak. Aynı şeyi buradaki Y atmamız için de düşündüğümüzde onu da farklı bir renkte çizelim. bir T süre sonra bakın sivri kısmı önden gidiyor. bir T süre sonra burada olmuş olacak. iki T sürede buraya gelecek. E, serbest uç olduğu için baş yukarı gelen atma baş yukarı bir şekilde yansıyacak ve sivri kısmı önden gittiği için üç T'de arkadaşlar bu şekilde olacak. dört T'de bu şekilde, beş T'de böyle bir görünüme sahip olacak. Bakın birisi baş yukarı, birisi baş aşağı. Yani pozitif enerji, negatif enerji. O halde üçgen kısmı yukarıda, kare kısmı da aşağıda olarak bu şekilde bir atmanın görüntüsünü pozitif enerjiden negatif enerjiyi çıkartarak e, bulmaya çalışacağız. Bakın atma üzerindeki noktaların enerjilerini düşünüyorum. Enerji mantığından yararlanıp çözmeye çalışacağım. O zaman arkadaşlar baktığımızda yukarıda artı bir birimlik enerji, aşağıda eksi bir birimlik enerji, yani sıfır.
Orta kısmı seçtiğimde buradaki atma üzerindeki noktamızın enerjisi yarım birim. Burada eksi bir birim olduğu için burada eksi yarım birim şiddetinde çıktı. Yukarıda şu an bir enerji yok. Atmamızın burada eksi yönde bir birimlik enerjisi var. O halde bu noktaları birleştirdiğimizde bakın ortaya çıkan atmamız böyle bir atma oldu. Yani burası düz çizgi, bu şekilde üçgen şeklinde sivri olan kısmı da burası olmuş oldu. O halde e, burada arkadaşlar oluştuğu yer e, L, L'den yani serbest uçtan bir, iki, üç birim uzaklıkta ve şekil itibariyle böyle bir şekile sahip olması gerekiyor. O halde üç birim uzaklıkta bu şeklin tam tersi, yani B seçeneğindeki şekil burada olması gereken şekildir diyeceğiz. Kendi aralarında homojen olan yaylar O noktasından birbirlerine eklenmiştir. Buna göre K O yayında gönderilen atmanın bir süre sonraki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. A seçeneğine baktığımız arkadaşlar baş yukarı gönderdiğimiz atma baş yukarı geri dönmüş. O halde kalın yaydan ince yaya gelmiş. Peki iletilen de baş yukarı mı? Evet, gelen hangi taraftaysa zaten iletilen de aynı tarafta olacak. Gelen baş yukarı ise iletilen de baş yukarı olacak. O zaman kalından inceye bir durum gerçekleşmiş olabilir. İnceye geçtiğinde daha hızlı gittiğinden dolayı arkadaşlar bakın yansıyanı uç kısmı üç birim ilerideyken iletileni de dört birim ileride yaklaşık olarak olduğunu görüyoruz. Ve genliği arkadaşlar baktığımızda genliği hakkında e, kesin bir bilgi verilmemiş ama genişliği gördüğünüz gibi genişliği arkadaşlar azalmış. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre frekansımız sabitken hızın arttığı yerde dalga boyu, dolayısıyla da genişlik artması lazım. Bakın burada genişlik diğer ortama geçtiğinde yani incede azalmış. Bundan dolayı genişlikten dolayı bu kaybetti. Şimdi gelelim yine baş yukarı gönderdiğimiz baş yukarı yansımış. İletilen de baş yukarı ama arkadaşlar haliyle genlikleri eşit olmuş. Genlikleri eşit olamaz. Genliğin kalından inceye geldiğinde artması gerekiyor. Bu da gitti. Yine baş yukarı gönderdiğimiz baş yukarı yansımış, yani kalından inceye gelmiş. İletilen de yine baş yukarı yoluna devam etmiş arkadaşlar. Baktığımızda genişliği artmış. Haliyle V eşittir lambda çarpı F ifademizde frekansımız sabitken demiştik. Hızın arttığı yerde dalga boyu dolayısıyla da genişlik artacak. Ve gördüğünüz gibi yansıyan iki birim, iletilen de arkadaşlar iki birimden fazla ilerlediği için ince de daha hızlı gitmiş. Yani buradaki bütün şartlarımızı sağladı. Cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Diğerlerine de yine bakalım. Şimdi baş yukarı gönderdiğimiz baş aşağı dönmüş. Okey, burada bir sıkıntı yok ve inceden kalına gelmiştir. İncede daha hızlı olduğu için daha uzakta, kalında yavaş olduğu için daha yakında ve baş yukarı gelen baş yukarı iletilmiş. Şimdi gelelim burada arkadaşlar genlik ilişkisine bakın. İnceden kalına geldiğimizde genliğinin azalması gerekiyordu. Burada artmış. Genlikten dolayı kaybetti bu.
Yine E seçeneğine baktığımızda baş yukarı gönderdiğimiz baş aşağı yansıyorsa inceden kalına gelmiştir. Ama O noktasına iki birim uzaklıkta uç noktası, bunun da üç birim uzaklıkta uç noktası olduğu için burada daha hızlı gitmiş. Aslında yeşil ince demiştik. Daha hızlı yeşilde gitmesi gerekiyordu. Ondan dolayı bu görünüm itibariyle daha yakında olduğu için bundan dolayı kaybetti. Cevap C seçeneği burada doğrudur. Şekildeki gibi O bir O iki noktasından birleştirilmiş K L M yaylarında K yayından gönderilen bir atmanın yaylar üzerindeki ilk yansıyan ve ilk iletilenleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Nereden gönderilmiş atmamız arkadaşlar? K yayından. Şimdi K yayından gönderilen bir atmanın diğer ortamdaki iletilene baktığınızda, M ortamındaki iletilene baktığımızda baş yukarı iletilmiş. Şimdi eğer atma baş yukarı gelmişse baş yukarı iletiliyor. Yani iletilen atmaya bakarak gelen atmanın hangi tarafta, yani baş yukarı mı veya baş aşağı olduğunu anlayabiliyoruz. O halde arkadaşlar iletileni gördük. Baş yukarı olduğu için L'ye gelen de baş yukarı, K'dan ilk başta gönderilen de baş yukarıymış. Peki o zaman baş yukarı gönderdiğimiz K yayından atmamız L yayından yansıdıktan sonra baş yukarı bir şekilde geri dönmüş. E o zaman arkadaşlar ne oluyor? Kalından inceye gelmiş. Buna kalın dediğimizde bu ince olmuş oldu. Peki L yayından baş yukarı ilerleyen atma M yayına geçtiğinde baş yukarı bir şekilde iletilmiş, yansıyanı baş aşağı olmuş. O zaman inceden kalına gelmiş olması gerekiyor. E burası ince dedik, o zaman burası da kalın olacak. Ama kalınlık derecesini net olarak bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz. Yani kalın, inceye göre kalın ama belki K'ya göre daha kalın da olabilir. Yani kalınlık derecelerini burada kıyaslayamayız. E, K yayı ile M yayının. Buna göre K yayı L yayından ağırdır. Evet, K yayı L yayından ağır. Bu kesin. L yayı M yayından hafiftir. Evet, L yayı M yayından hafif. Bu da doğru, kesin. Ama K yayı ile M yayı arasında kesinlik kuramayız arkadaşlar. Bunun L yayına göre daha ağır olduğunu, K ve M yaylarının L yayına göre daha ağır olduğunu söyleriz ama K ve M'nin ağırlık derecesini, kalınlık derecesini net olarak ifade edemeyiz. Bu soru işareti. Bundan dolayı bir ve iki kesinlikle doğrudur. Şekil birde X yayı üzerinde oluşturulan bir atmanın O bir ve O iki noktalarından ilk yansıyanı ile Z yayından ilk iletileni şekil ikideki gibidir. Atmaların X, Y, Z yayları üzerindeki hızlarının büyüklükleri sırasıyla V X, V Y, V Z'dir. Bu hızlar arasındaki ilişki hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X yayından baş yukarı bir atma gönderdiğimizde iletilen daima baş yukarıdır. Yani Z'ye geçtiğinde de baş yukarı bir şekilde iletecek. Ee, yine X'i Y'ye geçtiğinde baş yukarı bir şekilde iletilecek.
Z'deki iletileni verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada ise geri dönen var. Demek ki Y'ye iletilen O iki noktasına geldikten sonra yansıyanı çizilmiş burada yeşil olarak. O zaman burada anlıyoruz ki X yayından Y yayına gönderilen atmanın yansıdıktan sonra baş aşağı döndüğü, kendi tarafında baş aşağı döndüğünü görüyoruz. O zaman baş aşağı dönmesi için inceden kalına gelmesi lazım. O zaman X ince, Y kalındır. Peki Y yayından Z yayına gelen atmanın kendi taraftan geri döndüğünü, baş yukarı iken baş yukarı geri döndüğünü görüyoruz. E o zaman kalından inceye gelmiş olması lazım. Demek ki burada Y yayının kalın olduğunu, X ve Z yaylarının Y yayına göre ince olduğunu görüyoruz. Ama X yayı ile Z yayının incelik değerlerini bilmiyoruz. Olabilir diye sormasının sebebi bu. Kesin olarak söylediğimiz şey ne? Y yayı daha kalın. O zaman Y yayındaki atmamızın hızı en küçük olacak. En hızı en küçük olan Y olması lazım. Bakıyoruz şıklar buna göre ayarlanmış. Y hızı, Y yayındaki hızı en küçük olan sadece A seçeneği var. Ondan dolayı da cevabımız A seçeneği olmalı. X, Y, Z yayları O bir ve O iki noktalarından birbirlerine eklenmiştir. X yayında oluşturulan bir atma Y yayına gönderiliyor. X ve Y yayından ilk yansıyan atmalar ile Z yayına iletilen ilk atma şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z atmaların süratleri sırasıyla V X ve Y, V Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi atma nerede oluşturulmuş? X yayında arkadaşlar. O zaman X yayında oluşturulan bir atmanın bakın X yayında yansıyanı çizilmiş, Y yayında yansıyanı çizilmiş, Z yayında iletileni çizilmiş. Biz iletilen atmaya bakıp gelen atmanın hangi tarafta olduğunu anlayabiliyoruz. Yani iletilen baş yukarıysa buraya gelen de baş yukarıydı arkadaşlar. Yine X'ten gönderilen de baş yukarıydı. Yani baş yukarı X'te bir atma oluşturulmuş. Y'de baş yukarı iletilmiş, Z'de baş yukarı iletilmiş, Z'deki iletileni çizmiş, Y'deki yansıyanı çizmiş, X'teki yansıyanı çizmiş. O zaman başlıyorum. Yansıyandan yararlanıp incelik kalınlığa ulaşacağım ve incelik kalınlıktan da hıza ulaşacağım. Baş yukarı buradan bir atma göndermiştik. X'ten Y'ye baş yukarı yansımış. O zaman kalından inceye gelmiştir arkadaşlar. Benzer bir durum Y'den Z'ye bakın. Baş yukarı bir atma gelmiş, baş yukarı geri yansımış. E o zaman yine kalından inceye gelmesi lazım. Buna ince dediğimiz için bunun daha ince olması lazım. Daha ince. O halde ince ortamda da, e, hız, dalgaların yayılma hızları daha büyüktü. O halde Z ortamı daha ince olduğu için Z'deki hızı en büyük. Sonra arkadaşlar Y, sonra X şeklinde sıralarız. Z, Y, X şeklinde cevap B seçeneği doğrudur.
Gergin ve esnek K L yayları şekildeki gibi O noktasından birbirlerine bağlanmıştır. K O yayı üzerinde oluşturulan atma ok yönde hareket etmektedir. K O yayı O L yayından ağır olduğuna göre burası kalın, burası ince. Yargılarından hangileri doğrudur? bir. İletilen atma baş yukarıdır. Arkadaşlar bir kere K yayında oluşturulan atma O noktasına gelince iletileni gelenle aynı tarafta olacak. Kesinlikle baş yukarı olmuş olacak. İletilen atma baş yukarı, gelen baş yukarı olduğu için doğru. Yansıyan atma baş aşağıdır. E kalından inceye geliyor. Kalından inceye geldiğinde arkadaşlar yansıyanı baş yukarı bir şekilde yansıyacak. Kalından inceye geldiği için. Yansıyan atma baş aşağıdır demiş. Yanlış. Baş yukarı olacak. Aynı sürede iletilen atma yansıyan atmadan daha fazla yol alır. İletilen atma ince ortamda, yansıyan atma da kalın ortamda olduğu için incede daha hızlı olduğundan dolayı L yayında iletilen atma K yayındaki yansıyan atmadan daha ileridedir. Evet, aynı sürede iletilen atma yansıyan atmadan daha fazla yol alır bilgisi doğru çünkü hızlanıyor ince yaya geçtiğinde. O halde bir ve üç doğru olduğu için cevap C seçeneği olmalı. O noktasından birbirlerine eklenmiş K L yaylarından K ya da L yayında oluşturulan atmanın bir süre sonraki görünümü şekildeki gibi oluyor. Hangi yayda oluşturulduğu atmanın söylenmemiş. K yayı da olabilir, L yayı da olabilir. X bir X ikiden büyük olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? X bir genişlik demek arkadaşlar. Genişlikleri arasındaki ilişki dalga boyları arasındaki ilişkiyle aynı. O halde V eşittir lambda çarpı F dediğimizde frekansımız sabitken genişliğin büyük olduğu yerde hız büyüktür. O halde X bir genişliği X ikiden büyük olduğu için X ortamında daha hızlı, Y ortamında daha yavaştır. L ortamında daha yavaştır. O halde arkadaşlar hızlı olduğu yer ince, yavaş olduğu yerde kalın olduğu için kalın ve ince şeklinde yazalım. Şimdi gelelim atmamız hangi tarafta oluşturulmuş? Bakın arkadaşlar tamamen e, herhangi bir yerden keyfi bir şekilde başlıyorum. K yayında oluşturulsaydı arkadaşlar baş yukarı gönderdiğimiz atma baş yukarı iletilmiş ve yansıyanı da baş aşağı olmuş olacaktı. Ve inceden kalına geldiği için de doğru olacak. Yani ilk tercihimiz doğru oldu. E peki diğer türlü tercih etseydik? Mesela L yayından gönderdiğimiz bir atma baş aşağı ilerlediği için L yayından baş aşağı bir atma gönderecektik. Baş aşağı iletilmiş ve yukarı baş e, yukarıda yansımış olduğu için inceden kalına gelecekti. Ama ince değil ki L yayı. K yayı ince. Ondan dolayı da bunu sağlamadı. Bunu tek tek denememiz gerekiyor arkadaşlar. Ya K yayından ya da L yayından göndererek buna bakacağız. İlk hamlemizde zaten bulduk. K yayından baş yukarı bir atma gönderdik. Baş yukarı iletildi, baş aşağı yansıdı ve inceden kalına geldi. Şimdi buna göre başlıyoruz yorumlara. bir. İlk atma K yayında oluşturulmuş. Doğru.
K yayındaki e, hızı, e, K yayındaki dalgamızın veya atmamızın hızı L'den fazla. Evet, ince olduğu için daha fazla. Bu da doğru. L yayı K yayından daha ağırdır. Evet, L yayı ağır yani kalın. Bu da doğru. O halde hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı.